Çok önemli bir isimle Profesör Doktor Bülent Ertuğrul Beyefendi ile bu mucizeleri konuşacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi malumunuz birçok deprem bölgesinden 200 küsürüncü saatte kurtarılma haberleri geliyor. Tabii ki bunlar bizim yüzümüzü güldürüyor. Ama tabii ki biz bunu tıbben de merak ediyoruz. Bu kadar uzun süre enkaz altında kalıp da hayatta kalabilmenin bir sırrı, formülü var mı? Siz bir tıp insanı olarak, bilim insanı olarak bunu nasıl yorumlarsınız?
Bir kere çok zor, yani bu mucize hakikaten, hani bir mucize nedir diye sorarsak evet budur mucize. Ama şunu söylemek gerekiyor. Mutlaka o kurtulanların yanında onların sıvı dengesini sağlayacak bir şeyler vardır. Yani bir sıvıya ulaşmışlardır, bir yiyeceğe ulaşmışlardır. Çünkü üçüncü günden sonra susuz kalmak çok zorlaşır vücut için ve daha sonra vücut böbrek yetmezliğine girmesiyle beraber bir takım toksik maddelerin birikmesi ve bunun da sonuçta kişinin şuurunu kaybına kadar gider ve ardından da ölüm gerçekleşir. O nedenle de bu saate kadar kalanların olasılıkla yanlarında bir şeyler vardır ve onlarla bir şekilde idare etmişlerdir.
Evet. Peki şimdi mesela şöyle şeyler görüyoruz hocam. İşte vazelin yediğini söyleyenler, protein tozu yiyerek hayatta kaldığını söyleyenler var. Bunlar gerçekçi yaklaşımlar mıdır yoksa gerçekten mucize olarak adlandırdığımız ve hani böyle çok literatürde de karşılığını bulamayacağımız cümleler midir?
Şimdi protein tozu, evet bunu kabul edebilirim ama vazelini çok kabul edemem. Yani o çok da olanaklı değil. Ama evet, protein tozu veya bu tür gıdalar belirli bir süre kişiyi idare edebilir. Ama burada en önemli olan şey aslında sıvıdır. Yani su. Buna ulaşmaları gerekir. Zaten biliyorsunuz tüm deprem uzmanlarının uyarıları yanınızda mutlaka buna benzer bir paket, hani deprem paketi gibi hazırlarsanız yanında mutlaka su olsun, sıvı olsun, bunları yanınızda bulundurun derler.
Evet. Peki hocam, şimdi Allah korusun. Biz her ihtimali düşünmek zorundayız çünkü bir deprem ülkesiyiz. Bu noktada böyle bir şey, çünkü bir de özellikle İstanbul'da yaşayanları daha da bir korku aldı malumunuz. Böyle bir şey başımıza gelirse, enkaz altında kalırsak, Allah tekrar korusun diyorum, en çok korktuğum noktalardan biri de benim budur. Bu durumda vatandaşlarımız nasıl davranmalı, kendileri hayatta kalabilmek ve enkaz altından çıkarılmayı bekleyene kadar?
Mümkün olduğunca eğer hareket alanları varsa bile yine de hareket etmeden, düzenli nefes alarak, paniğe girmeden, çok fazla ses çıkartıp bağırarak kendilerini yormadan ve eğer yanlarında da bu tür su, sıvılar varsa da bunu idareli bir biçimde koruyarak, yani kullanarak o şekilde devam etmeleri ve yanlarından geçen bir ses veya bir duyduklarında bir örneğin köpek havlaması, bir insan sesi, o zaman ses verip mümkün olduğunca enerjilerini düzenli kullanmaya çalışmaları gerekir.
Evet. Peki hocam, başka bir konuda mesela benim yaşadığım bir sıkıntı, benim işte alerjik olarak bir takım sıkıntılar yaşanabiliyor normal hayatta bile. Böyle bu şekilde enkaz altında kalındığında özellikle nasıl davranması lazım? İşte alerjik astımı olanlar olsun, astımı olanlar olsun, bunlarla ilgili bize söyleyecekleriniz, önerileriniz olabilir mi?
Bir kere nefes alıp verme konusu çok önemli. Çünkü o ortam büyük olasılıkla belirli bir oksijen miktarının azaldığı ortam olacaktır. Şimdi eğer yanlarında ilaçları yoksa bu hastaların için çok büyük bir sıkıntı. Düzenli nefes alıp vermeye çalışmalılar. En önemlisi bu. Düzenli oksijen alımı için düzenli nefes almaları. Hani panik halinde nefes alıp vermek değil, o çünkü girilmiş olan krizi daha da tetikleyebilir. O nedenle en söylenebilecek basit şey, kapalı bir ortamdasınız, o zaman düzenli nefes almaya çalışacaksınız.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Yayınımıza katılıp bizleri bilgilendirdiğiniz için saygılar sunuyoruz. Zaman ayırdığınız için.
Teşekkür ederim, sağ olun, iyi çalışmalar.
Saygılar. Sağ olun, hoşça kalın.